Zaretmiyorum ki soramıyorum. Dün bakışlarım ne Nasıl beste? Gene harikalar yarattım diyor Ne demezsin? Çiçek. <laughs> Artık Palas Pandras otelinde kalıyorum. Lüks ki mh, o biçim. <gülüyor> <gülüyor> ya. Bak Osman abi. Vallahi şey, senin resminle Buket'in resmini basmışlar. <laughs> Hadi oku bakalım Osman ne yazmışlar? Aa, ben okuyacağım bizzat. Okuyorum. Büyük bir bestekar doğuyor. Hı. Osman duyar geçerin bestelerini okuyan Buket Bülbül ses eserlere bambaşka bir hayat verdi. Genç bestekar şöhret yolunda hızla yükseliyor. Ama ilham kaynağı kim? Ben şahsen! Yalan mı? Terbiyesizler! Benden bahsetmemişler! Pis eşekler! Üzülme, bir dahaki sefere bahsederler. Neyse, ben kırayım. Yeni eseri bekliyorlar. <laughs> ha, unutma, akşama şerefe meyhanede patlatacağız. Şöhret oldum diye kasılırsam, <laughs> bozuşuruz! Cesaretim yok ki sorguluyorum. neden söylüyor? Cesaretim... Akmal abinin oteline bak, amma da lütfen. Anahtarları kendisine getirmekle çok sükse yaptın herhalde! Çok daldın ya! Biz de düşürmüş, ben de almıştım ya! <laughs> Çok affedersiniz. Acaba meşhur bestekar Osman Duyar Geçer'in odası kaç numara? 666 efendim. Acaba kendileri şahsen odalarında mı? Bilmiyorum efendim. Ay. Anahtarlarını biz de unutmuşlar, işte, kendim getirdim. Bize bırakın efendim. Tabii ama sürpriz yapayım dedim de. Abim gibi olur kendisi yani. Nasıl istersiniz. <laughs> Mersi. Osman abi! Ben geldim! Nadiye! Osman abi! Herhalde bir lakis yok! Aaa! Anahtarlar var! Olsun gireriz! Kim bilir beni görünce ne şaşırır! Osman abi! Osman abi! Sen yorganın altında mı beste yapıyorsun? <laughs> Uyuyorsa beste yapamam! Ay ne melodi! Yepyeni vallahi! Sesi de bambaşka! Beste yaparken soprano oluyor herhalde! <laughs> Ayy, ne çeşireceksin! <laughs> Ayaaa! <laughs> <laughs> Sen de avrat olmuşsun, avratsın ulan! Allah Allah. Allah. Allah Allah! Allah! Ay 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 ay! Cemal! Ayy, kırdık bodosu ama Allah Allah Allah! Allah! Hadi be! Osman bey, bir bayan sizi aradı. Bayan mı, nasıl biri? Şöyle bir tuhaf... ...Yani anahtarlarınızı getirmiş ha. de, yukarıya çıktı. Anahtarları Odanıza. mı? Odanıza! Ay, Osman abinin odasında biri var. Ne arıyorsun burada? Ay Osman abi bu. O Osman abi vallahi biri var. Ayakları kocamandı. Galiba o da bestekardı. Beni görünce. Ha o mu şey canım? Bestekar falan değil. Benim adamım adı Hamza. Ama hiç duymadığım kadar güzel bir beste söylüyordu. Bak şöyle. Nene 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 Beni niye susturuyorsun Osman abici? Salaklaşma! Babana söyle, akşama meyhaneye hmm. geleceğim. Yoksa başka bir ilham kaynağı mı var acaba? Daha neler, hadi git şimdi, akşama buket de gelecek. Yuh, ben de gelirim. Peki, gel, gel. <laughs> Aaa, <Tamam>. <laughs> Osman abi, anahtarlar! <laughs> hadi yuh! Alo! Rıfkı abi, acayip bir durum var. Bestekarın odasında bir dümenler dönüyor. O zaman hep dikizde ve takipte ol. Kulağını ve gözünü dört aç. Peşini bırakma. Ben Profesör Arşak Hicaz gidiyorum. Elbette bu herifin bir püf noktasını bulacağız evladım. Yoksa normal bir adam bir haftada üç beste nasıl yapar? Bütün plak işlerim berbat oldu. Herif piyasayı yaptı etti bu şarkı makinesini durdurmalıyız. Elbette mevladım. ben müzikolog olarak böyle bir beyine hediyemem. Ne demesin profesör, ama Osman Şükrü'yü ihya etti. Edemez. Osman harika çocuktur zo. Dede efendi bilen mi yanında hiç kalor. Bu işte doktorluk bir durum vaziyeti vardır. Laf istemez. Çare bul, çare profesör. Düşüneyim evladım, beş dakika müsaade et. Bak, gene onun bestesi, deli olacağım.